Sus ya sus. Lan doktor. Taksi tutuyor, taksiyle gidiyor. Benim param var mı cebimde? Ambulans söyle, ambulans. Sus ya sus. Sus. Para yok. Versene abi ya. Ambulans. Hani ambulans adam değil mi? Yok ya ambulans. Takside
Arkadaşım sen nereye gidiyorsun? Nereye götüreceksin?
Ok meydanında.
Bekleyin.
Abi yok diyor adam baksana.
Hayır arkadaşım ben...
Acil doğumu geldi. Doğuma yetişeceğim. Kalacağız burada. Para yok, pul yok.
Ne yapalım?
Yangın neticesi kesilen elektrik doğum bekleyen onlarca hastayı ve hasta yakınlarını perişan etti.
Hastanın nerede olduğu belli değil. Bir diyorlar bu tarafa gönderdik, bir diyorlar bu tarafa gönderdik.
Hadi benim eşim ameliyata girse kim cevap verecek bize?
Ellerini imanlarına, merhametlerine koyup hizmet versinler. Yoksa kilitlesinler o F S K'nın kapısını.
Ve ibret verici bir manzara. Bir yatakta iki hasta. Evet, bir yatakta iki hasta yatıran bir ülke olarak tarihe geçiyoruz.
Hastaların kuyruk çilesi muayene olabilmek için hastanenin yüzlerce metre dışında başlıyor.
Ben e, altıdan beri buradayım. E, en aşağıdan bu arkadaşlar beşte buraya gelmiş olabilirler. Tahmin bunu gösteriyor.
Beşte gelebilirsen ön sıraları kapabiliyorsun.
Ha, öndeki olan arkadaşlar o şekildedir.
Yedide falan geldin mi ana yolu buluyorsun.
Evet.
Beşten beri bu tarafa bekliyoruz burada yağmurun altında.
Siz gene şanslısınız, en önlerdesiniz.
Ee, E, insanlar ne yapsın?
İnsanlar bayağı...
Onlar da saat yedide geldi.
Bekliyoruz böyle.
Geldi.
Bak gece yatmadan buraya gelirsen en şanslı biz oluruz. Gece hiç yatmayacaksın, akşamdan dikeceksin, en önde olacak. Sırayı öyle bekleyeceksin.
yediye kadar bekleyeceksin.
Yoksa öbür tarafta bulacağız biz rahatı. Cenaze olarak böyle yattık mı rahat orada. Burada rahat yok bize.
Oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. Adam film çekecek, adam ayakta duramıyor. İlla duracaksın, çekileceksin ya.
Hastaneler bir izdiham yani biz hasta getirmekten ziyade ne bileyim.